Tavşanlar, piliçler veya diğer hayvanlar için ucuz ve kaliteli karma yem nasıl elde edilir? Saatte 300 kilogram kapasiteli mini karma yem fabrikası ile kendi yeminizi kendiniz üretin. Bu çok amaçlı ekipman, ot unu, yonca veya saman ve tahıl ürünleri içeren karma yemlerin üretimine yöneliktir. Teslimat setinde neler olduğunu birlikte görelim. İlk olarak 7,5 kW kapasiteli çok amaçlı bir öğütücü bulunur. Bunun yardımıyla herhangi bir tahıl, mısır koçanı ve sapları, kabukları, yonca, saman, kuru ot ve yem karışımınıza eklemek istediğiniz diğer malzemeleri işleyebilirsiniz. Öğütücü, değiştirilebilir kesici elemanlara sahip, dayanıklı ve dengeli bir rotor ile donatılmıştır. Mini yem tesisinin ikinci bileşeni ikisi bir arada bir modeldir. Karıştırıcı ve 1000 litrelik hazneli vidalı dozaj cihazı. Otomatik karıştırma sistemi sayesinde karıştırma süresini ayarlayabilirsiniz. Cihazın ölü bölgesi minimumdur ve yemi mükemmel şekilde karıştırır. Bu da premix eklemeye ve farklı yem türleri hazırlamaya olanak tanır. Karıştırıcının üzerinde tozsuz çalışma sağlayan bir aspirasyon sistemi yer almaktadır. Hazır dökme karma yem torbalara doldurulabilir veya cihaz vidalı taşıma moduna geçirilerek granülasyona yönlendirilebilir. Eğer sadece dökme yem değil, aynı zamanda granül üretmek isterseniz ZRK 03 mini yem tesisini 15 kW gücünde konik silindirli bir granülatör ile tamamlamanızı öneririz. Bu ekipman ile saatte 300 kilogram granül üretebilirsiniz. Artmash, tüm yedek parçaları ekipmanın devreye alınmasında yardım ve bir yıl garanti sunmaktadır. Mini yem fabrikasının güncel fiyatlarını öğrenmek için lütfen yöneticilerimizle iletişime geçin.